Oktay abi senle başlayalım. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe kalan maçlar. Pendik Spor maçı.
Pendik yener evinde.
3 puan yazdın. Adana Demir deplasman.
Yener evinde.
Deplasmanda yener yine diyorsun.
Deplasmanda yener.
Sivas evinde
Yener.
3 puan diyorsun. Karagümrük.
Bu maçta zorlanabilir. Ama yine zorlansa da alır.
Ama ne dersin? 3 puan diyorsun. Fenerbahçe.
Yener.
O zaman Galatasaray <laughs> geçti.
Abi.
Ben Konya'da zaten şeye gider.
Dur Konya.
O zamana kurt.
Alkışlatmaya gider kendini.
Ha.
Ama alır herhalde.
Ya, o maçı kalmaz.
Artık.
Son haftadan bir önceki hafta
He
1, 2, 3,
çözülür o maç.
doğru evet.
4, 5. Sen 105 puan olur diyorsun.
Ya artık ne olur bilmiyorum ama Galatasaray şampiyon olur yani.
Oraya doğru gidiyor. Evren abi senle tek tek alalım.
Bana sorma.
Tek tek alalım.
Ya sorma.
Oluyor.
Ya adam sorma diyor, adam diyor.
Ya ben zaten aynısını söyleyeceğim. Aynısı. Ben zaten bunu 2 hafta önce söyledim hepsini alır diye.
Ay ama yorulacak, zorlayacak bir maç beklemiyor musun?
Karagümrük maçı yine zor olur.
Şimdi bir dakika, yorulacak
Adana Demir?
Adana Demir maçı zor.
dediğin haftalık oynuyor bunları. Arada ne Avrupa Kupası var mı?
Tabii tabii. Yok.
Yok. Ha,
Türkiye Kupası var mı?
Yok.
yok.
Bitti.
Galatasaray 6 maç 6 final maçı.
6 maç şu anda yani normal şartlarda şu anki oyun anlayışıyla Ziyech'in ve Zaha'nın da gelişi, işte Barış Alper'in bu form grafiği, Icardi'nin çıktı, Sanchez geldi, defans bloğunu düzeltti.
Yani. Sanchez geldi.
Şimdi bu maçta neyi gördü? Sağ bekin ve sol bekin aksiyonlarını gördü. Ona göre yine hamleler yapacak. Daha temkinli, daha akıllı uslu başlı gidecek. Çünkü Okan Hoca takımını tanıyor.
Tabii.
Oynatmak istediğini o. Mesela ben şunu görebiliyorum Okan'da. Baskıyla oyuna başladığı zaman bunu yapıyor. Veya geriden oyun kurmak için yapıyorsa topu kaptırma riskini almıyor. Eğer uzun çıkması gerekirse orada uzun çıkıyor. Orada zorlamıyor. Mesela Fenerbahçe bunu yapmıyor. Mesela Olympiakos maçında. Ya Olympiakos birinci bölgede baskı yapıyor.
Onu Galatasaray'da yapıyor Fener'e.
Ve baskı yapıyor, sen çıkamıyorsun. Çıkamadığın oyuncu grubu da Çağlar, Serdar ve solda bu oyunu, oyun taktiğini oynaman gereken Ferdi'yken oynattığın Oosterwolde iyi oynatıyorsun.
Çağlar Becao. Becao. O Olympiakos maçı. He o sırada.
Madem onunla pas yaparak çıkacaksın, Ferdi'yi oynat.
Ferdi ile oyna.
Evet.
Ve ilk golü hatırlayın, Çağlar merkeze topu indirdi.
Kaptı.
Adam bomboş açtı makası.
İki tane üst üste pas
Adamların
Çat.
parçaladı.
pozisyonu yoktu ya. Niye gelmemişlerdi?
Yok, hiç yok.
Fener daha iyi başlamıştı o. 15 dakika.
Fener bütün iki golü de tık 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 attırdı arka arkaya. Neden? Çünkü adamlar zaten geride dörtlü savunmayı beklerini çıkartıyor. Bekleri aldırmıyor. İkili stoperden bir tanesini öne atıyor. Zaten seni orada pas yaptırtmıyor.
Ve bunu hepsini aynı hatırlayın. İkinci yarı başladı. İkinci yarı kaç tane pozisyon yakaladı Olympiakos atamadı? Maçta Ümit.
İlk 5-6 olur diyor.
<laughs>
İlk yarı.
Evet.
Ama ikinci yarıda 3'e 4'e
5-6 olurdu.
Evet.
Antrenör
gelebilirdi.
Evet.
şansıdır. Olympiakos maçının 3-2 bitmesi antrenör şansıdır.
Fred'le İsmail'le girdi.
Peki ben sana söylüyorum. Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıyı kaç tane hakem verir? Ümit.
Soru işareti.
Hangi penaltıyı?
Fenerbahçe'nin Olympiakos maçında.
Hı.
Avuta atladı ya salak.
Evet.
Ya bir
<laughs> Avuta uçtu ya.
<laughs>
Alakasız ya.
Penaltı pozisyonu.
hangi
Penaltı, penaltı.
Sağ önde, sağda,
penaltı pozisyonu?
Penaltı.
Ya top
sağ tarafta
Fener'in kazandığı penaltıyı
penaltı.
kazandığı penaltıyı hatırla.
söylüyorum.
<clears throat>
Hatırlamadım ya.
Unuttu. Tamam neyse.
Ha.
Yaşlandın sen.
Ya şunu anlatmak istiyorum.
Abi buradan Fener Olympiakos'a gidiyoruz yani. Şimdi
Geçen haftaydı ya.
Yaşlandın, kabul et.
tam olsun ya.
Yaşlandın.
Şimdi o kadar onu yorum yapıyor. O bugüne kadar 10 tane yorum yapmıştır.
Sen abi bu arada şeyi bitirdin mi? Puanlamayı. Zor olan Karagümrük dedin.
Yani ben Galatasaray'ın buradan puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani bu seriye başladı mı zaten Adana Demir'den sonra Mayıs ayına giriyorsun.
Adana Demir.
Ondan sonra zaten bam bam bam.
Samet'e bak, Samet nasıl gülüyor gevrek gevrek.
<laughs>
Bayılıyor. <laughs> Samet bayılıyor. Ümit abi. Sana hemen süper çitli sorayım. The Strange demiş ki Hatay'ın başında da Volkan var. Fener'e karşı oynamıyor. Süleyman Biberkökü teşekkürler. Movie Channel demiş ki Ali Koç bu aradan 2011'i çıkarmayı çok istiyor.
Mesela
Halit Yücel de demiş ki Bışar Bey rakama bakar mısınız? Galatasaray Fenerbahçe maçı tarihi ne?
bir şey mesela şu puan fikstürde iki tane evinde oynayacağı maç var.
19.05.2024.
Bunlar deplasman olsaydı birincisi Sivas, ikincisi de Fenerbahçe maçı. Deplasman
Başka bir şey
Evet.
olsaydı başka.
konuşabilirdik.
Çünkü Sivas takımı da inanılmaz bir ivme var.
Evet abi. Kesinlikle.
İnanılmaz. Yani Sivas takımı deplasmanda yendi. Beşiktaş'ı yendi. Çoğu takım yendi.
Galatasaray'la da berabere kaldı bu arada.
En son Karagümrük'ü yendi.
Tabii.
Gitti. Trabzon'u yendi.
Beşiktaş da yendi, Trabzon da yendi.
Beşiktaş'ı yendi. Yani Sivas ve Fenerbahçe maçları deplasman olsa bunlara diyemem sana
O zaman
Galatasaray
puan.
Fener Sivas'a gidiyor değil mi bu hafta?
Fener Sivas'ı
Evet.
İşi zor o zaman.
Zor. Çok zor. Çok zor.
Bana hiç öyle gelmiyor da.
niye?
Ne bileyim.
<laughs> Ümit abi sen ne dersin? Sonra da sana bir Fenerbahçe sorarak devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Abonelik hatırlatması yapayım. Hadi bu gece 137 bini geçelim Allah'ın izniyle. Çok az kaldı 137 bine.
Karagümrük'te zaten o maça kadar 3 maç düşüp düşmeyeceği belli olur mu? Ümit.
Kim bu hafta İstanbul'da oynuyor?
Galatasaray yener.
Bu hafta İstanbul'da oynuyor. Yenerse Hatay kimle oynuyor?
Yener.
İstanbulspor hiç şey demeyin. İstanbulspor her hafta senin gibi bam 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 oynuyor.
Ama
<laughs>
Yani Hatay'ı
onların başkanları kimdi?
Ecmel Başkan.
düşürdü işte.
Ha, Ecmer mi?
Hatay'ı düşürdü resmen.
Ha.
<laughs> Yani şu 3 puanı
Tabii.
Her neyse ona da bir şey demeyeyim.
Hatay çok arar.
Tamam.
Ümit abi sen değil.
Karagümrük yener diyeyim ona da.
Abi ben diye Adana Demir'i yener diye düşünüyorum. <clears throat> Sivas'ı da yener. Karagümrük'le Fenerbahçe maçları zor maçlar abi.
Zor. Ama
Aması maması zor yani, ben sana söyleyeyim.
Karagümrük'e takılır mı?
Ama şu maç mesela, şu maçı
Takılabilir mi abi? Niye takılmadı mı kupada abi?
Takıldı. Hani bu sene Galatasaray'ı yenen iki takım. Bir Hatayspor, bir de Karagümrük.
Abi bak 2 puan olduğu sürece her şey olur.
abi futbolda her şey olur. Hep öyle diye diye zaten <laughs> bu sene de buraya geldi.
Avarajı da bir puan yazın.
Ha.
Galatasaray avaraja geçer mi abi?
Avarajı da bir puan yazın.
Galatasaray geride avarajda. Tamam o zaman Fener ya Galatasaray şu anda bir puan geride önde değil ki avarajı bir puan yazacağım.
Geride.
Eğer Fenerbahçe
O zaman puan farkı 1.
Yenilmesi lazım. Doğru.
O zaman puan farkı 1 mi yani?
evindeki maça kadar 2'yi korursa beraberliğe şampiyon olur.
İşte beraberle oynamak
Emre Mor oynar mı o maçta?
nerede? Ya Emre Mor'u çok şişirdiniz.
Galatasaray maçında.
Emre Mor oynayacak canım o maçta.
Emre Mor abi biz size söyledik size abi ya. Emre Mor aldıkları gün muhalif olduk almayın diye abi.
Emre
Emre Mor yani olmaz abi.
Mor Galatasaray maçını bekliyormuş. Beni o maçta oynatın diye.
Şimdi böyle dalga geçiyorsunuz ya.
Takım küme...
O gün çıkıp bir de hat-trick yapıyor mu?
Yok, takım küme düşüyor. Takım küme düşüyor.
Var mı futbolda?
He? Var mı futbolda var.
Var. Var.
O zaman diyeceksiniz ki Fener'e karşı oynamadı bize niye oynadı?
Yapabilir. Adam yetenekli oyuncu. Ben ona bir şey demem ki.
Tabii çok yetenekli oyuncu abi.
Sakatsa da bir şey bilmiyorum.
Bir kere Fenerbahçe'nin Emre Mor'u yollaması yanlıştı.
Kulüpler arasında bak anlaşma da olabilir. Ona da bilmiyorum. Evet.
Yok ya.
Kadro kaydı. Neden?
Bence de abi yollamazdım.
Şimdi elinde Emre Mor varken niye Cengiz alıyorsun, 17 milyon euro veriyorsun?
O başka tamam abi ne?
Hiç alakası yok. Yani Cengiz hiçbir katkı yapmadı.
En büyük bomba Cengiz yani şu an. El bombası.
Ve şu anda orada Szymański var zaten. İrfan Can'ı zaten alıyorsun. Sağlı sollu oynatıyorsun. Ferdi var. Bir sürü oyuncu.
Tadiç var.
Tadic'i var. Emre Mor bugün Fenerbahçe'nin en büyük değeri olabilirdi. Ama sen
Ya yok kardeşim ya.
Tutmadı abi.
tutmadın. Olabilirdi.
Adam gitti Dortmund'da olmadı.
Olabilirdi. Yapabilirdi.
Galatasaray'a geldi olmadı. Celta Vigo'ya geldi olmadı.
Fenerbahçe'de farklı oynadı Ümit. Farklı oynadı. Bir dönem farklı oynadı.
Galatasaray'ın artıklarından Fenerbahçe'ye fayda gelmedi bugüne kadar. Bundan sonra da gelmez.
Bence Emre Mor üzerinde eğer durulsaydı Emre Mor
Serdar Aziz'i aldın
Emre Mor'dan olmaz.
kazanılabilirdi.
he?
Emre Mor'dan olmaz.
Emre Mor'u aldın.
Ben de o düşüncedeyim.
Yani bunlar
Çok müthiş oyuncu
Olabilirdi bence. Çok
en iyisi oyuncu olarak Emre Belözoğlu'ydu. O bile bir şey yapmadı abi. Bakmayın siz yani. Ne 7 yılda bir şampiyonluk çok büyük başarı değil yani.
ama ben son mesela 5-6 yıla bakıyorum. Mesela Galatasaray hiç Fener'den oyuncu almaz. Fener alıyor Galatasaray'dan.
Evet.
O bizim avantajımız yani.
Neden bu?
Oynamayanları biz oraya veriyoruz yani şey olsun diye. Orada kaybolup veya başka takıma gidiyorlar, alıyorlar hemen. Orada da yine bir şey olmuyor. Onlar sadece Galatasaray'da oynarlar. Çünkü Florya'nın suyundan tutmaz. Başkan bunu 5 yıl yaptı aynı hatayı. O şey geç şey gitti onu aldı oradan.
bu
Öbürü gitti Portekiz'e giden bizim.
Kim abi?
Ya Braga'ya gitti ya.
Ha, Buruma.
Buruma patladı. Herif orada uçtu.
Süleyman Biberki demiş ki Pendik güzel averaj verir Galatasaray'a, merak etmeyin demiş bu arada.
Rodriguez patladı. Orada. Vallahi Alanya 4 atan Pendik'i de yener yani. O da kusura bakmasın. Deplasmanda. Sen Alanya'yı yenemedin. Ben de ona onu diyorum. Ne olacak? Hadi söyle bir şey desin.
Alanya içeride yenemedin. Aynen öyle, doğru.
Yenemedin. Galatasaray yendin Alanya gitti 4 attı.
Tabii. Yenemedin, doğru.
2 maçta 8 gol attı. Öyle bakarsan öyle değil işte o. Maç maç değişiyor.
Evet.
Belki Hatay'ı da Galatasaray farklı yenebilirdi. 1-0 zor yendi. Maçta tehlikeydi ha.
Tabii.
Çok tehlikeli maçtı.
Hatay maçı en zor maçtı.
Ha. <clears throat> Pendi de abi yen de bu maçı. Her maçı 1-0 yen.
Tabii.
1-0 olsun Galatasaray'ın olsun veya 1-0 olsun Fener'in olsun.
Biz
<clears throat> Öyle düşünecekler yani.
1-0 yani şampiyon ol abi.
3 puan al.
<clears throat> Ha, şu var. Önde olduğu için Galatasaray bunu söylüyorum. Puan aynı puanda olsalar avaraj olayı var.
Ya tabii futbol yani çok enteresan, değişken bir oyun.
O da
Bu hafta mesela İngiltere Premier Ligi'nde
İkisi kaybetti.
Liverpool kendi evinde Crystal Palace'a, kendi evinde Arsenal Aston
o büyük bomba ya.
Aston Villa kaybetti.
Villa'ya yenildi. Bir gün önce Manchester City 4 tane atıp 5 tane atıp liderliğe çıktı.
2 yıl önce bizim ligimizde olmuştu.
Yani
Şampiyonluğa giden Beşiktaş evinde Karagümrük'e yenildi. Onu takip eden Fenerbahçe evinde Sivas'a yenildi. Galatasaray hafta Denizli'yi 4-1 yenmişti.
tabii
5-1 yense şampiyon.
ay Sivas yense Fener şampiyon da o zaman.
Tabii Sivas yense şampiyon.
Tabii.
Galatasaray'da o gece 5-1 yense yine şampiyon.
Tabii.
<clears throat> Kenan Işık çok teşekkürler. Ümit abi.
Dinliyorum.
Sen Karagümrük maçına 1 mi yazarsın?
Ya, 0 yazarım. Beraberlik.
Haber yani 1 puan o anlamda diyorum.
1 puan.
1 puan.
Galatasaray puan kaybeder dedi. O zaman
Abi Canavli oynayacak.
O zamana kadar kaybetmezsek o zaman
Kolay değil.
eşit puanda mı çıkar diyorsun?
eşit puanla çıkacak o zaman. Eğer senin dediğin gibi olursa.
Derbiye eşit puanda mı çıkar?
Eğer onların ha
Evet.
Orada da
olabilir.
Ben size söyleyeyim.
İhtimal yüksek.
beraberlik Fener şampiyon.
Orada da o zaman beraberlik Fenerbahçe'ye yarıyor.
Şu olur mu? Fenerbahçe'nin kültüründeki bu var. Beraberlik içeride. Fenerbahçe Rams Park'ta beraberliği aldı. Liderliğe gitti. Son hafta İstanbul'da Allah verdi penaltı puan alamadı, Galatasaray şampiyon.
İşte o maça kaldığı zaman.
İstanbulspor maçı olur mu öyle şey? İstanbulspor. Bir de yani.
Olur vallahi. Bu oyunda her şey var.
Yaşanmadı mı abi?
Bu oyunda her şey var.
Trabzon'a yaşandı.
Yok yok, İstanbul bu sene çok aşağı düştü ya.
Denizli'de yaşandı.
Gerçi İstanbulspor oyun olarak hoca müthiş oynuyorlar bak.
Tabii.
O maç Kadıköy'de.
Yani zevk veriyor, izliyorum yani.
Tamam da bu hafta Hatay'ı düşürdü resmen ya.
Ama Fenerbahçe'ye karşı zor.
Tabii. Onu diyorum yani, Denizli'de yaşandı. Fenerbahçe'nin kültüründe var bu.
Var o.
Ama orada başka sistemler var. Hatay o işler karışık. Orada başka Karagümrük üçgen var yani orada orası çok
Ya burada
Fener'e gitti.
bayağı bir karışır yani.
Ne üçgeni abi? Aşk üçgeni mi, Bermuda şeytan üçgeni mi?
Karagümrük'ü mü düşürmemek adına diyorsun?
Bilmiyorum yani işte sistemde gidiyor, sistemli gidiyor.
Yoksa futboldaki üçgenler mi? Hani üçgen yapın diyorlar hocalar. Üçgen yap diyor falan.
Bilmiyorum ben işin
Yani Bermuda'nın şeytan üçgeni gibi düşünüyoruz. Şeytanın ok attığını yapıyoruz.
Evet.
E şimdi Volkan Hoca kendini ateşe attı.
Ne gibi? Ha tabii.
Çok zor. Ben sana söyleyeyim. O oyun var ya, oyunu izledin mi sen Ümit Hocam? Sen o rezalet.
ben izledim.
Hatay maçı.
Hatay yürüyecek hali yok. Bir de yani sanki ligde kalmış 45 puan öyle oynuyorlar.
Çok rahat oynuyor.
Tamam İstanbul'da İstanbul'da iyi oynuyor.
kim?
Hatay.
Kim 45 Hatay ha?
Çok enteresan bir futbol oynadı.
Hatay'a şimdi bir bu yaşanan olaylardan dolayı bir sempati vardı.
Hatay böyle oynarsa
Yoksa Hatay çok zorluk çekerdi, ben sana söyleyeyim. Niye gülüyorsunuz lan?
Karagümrük'le Hatay'ı takım olarak şey yap. Karagümrük daha iyi takım.
Karagümrük kadro
Karagümrük
Ha.
kalitesi de üstte.
normalde bunlardan iyi.
Kadro kalitesi de üstte.
Ha.
İlk 5 oynamaz ama bunlardan iyi.
Ha.
Birisi yorum yapmış. Burası TRT Kültür Sanat Programı değil, gereğini yapmışlar diye.
Neyin gereğini yapacakmış?
Alış diyor, hani alışık ya bizim hep gırgır şamata falan diye. Futbolu çok derinlemesine konuşunca rahatsız oldu.
Al işte abi 6-6.
Ne?
6-6.
Bir tek tek sayar mısın abi nasıl 6-6 oluyor?
Sivas 3. Fener.
Beşiktaş'ı zor yener ha. Ha.
Beşiktaş'a 5 yazıyorum ya.
Ne?
Ben sana söyleyeyim.
5-0.
Ya bu Beşiktaş'ı yenemezse Fenerbahçe, ben sana bir şey söyleyeyim, zaten şampiyon olması lazım.
Ama geçen sene de öyle diyorlar. <laughs>
Abi geçen sene Jesus'un aptallığı ya. Böyle aptalca bir offside taktiği.
Geçen seneki çok acayip bir şeydi yani.
Yani bir adam
Ya her sene bir şey çıkıyor zaten.
Bak maç 1-0 penaltı kaçırdı 10 kişi. Dedim ki bu maç 4 olur. Hakikaten 4 oldu. Ben şaka yapmıyorum.
Evet dedi vallahi.
Tabii canım.
Bak Evren abi yanımdaydı. Beşiktaş maça 4 atar dedim.
Şahidim yani.
<laughs> 4 oldu. Kenan Işık Fenerbahçe'yi yenersek 5 puan kayıp lüksü var demiş.
yalnız Konya'da lig. He?
Buyur abi. Fenerbahçe'yi yenersek 5 puan kayıp lüksü var demiş Kenan Işık. Yani Beşiktaş yenerse diyor anladığım kadarıyla.
Fenerbahçe'yi ne diyor? Beşiktaş Fener yenerse.
Yani puan farkı 5'e çıkıyor ya.
Lig biter abi o zaman, ne anlatıyor ya?
<laughs> Tek biter doğru.
5 puan oldu mu?
Sence abi Sivas deplasman 3 mü?
3+1.
Beşiktaş, Konya,
5+1. 3.
Kayseri, Galatasaray,
3. Şimdi o gün beraberliğe ihtiyaç varsa beraberlik, galibiyete ihtiyaç varsa galibiyet. Artık ya Real Mero diyeceksin.
Fener şampiyon.
Bir şey diyemem ona yani.
İstanbul.
Abi bu işin kapı Galatasaray, bir tek Galatasaray maçı. Orada da artık ya Real Mero abi.
Oraya kadar yani.
Oktay abi sen ne düşünürsün? Sivas.
Şimdi bu hafta Sivas bu maçların içerisinde baktığında en zor hafta.
Sivas bir kere daha şampiyonluktan eder mi Fener'i?
Eder. Etmedi mi?
Vallahi etti Rıza.
Kadıköy'de etti.
Sen bu hafta Fener şampiyonlukta
Şimdi bu hafta normal şartlarda bu oyunda, bu oyun tarzıyla futbolla
Fener Perşembe mi oynuyor?
Perşembe kupa.
Fenerbahçe Sivas'ı yenemez.
Ha.
Galatasaray da Pendik'i yener. Bu hafta son haftaya göre değerlendirildiğinde, bir oyun şablonu değerlendirildiğinde imkan yani ben Trabzon karşısında Sivas'ı izledim.
Oo, enteresan. Bunu tweet atalım. Bu haftaki oyunlara göre Galatasaray Pendik'i yener, Fener de Sivas'ı yenemez.
Çok kompakt bir oyun oynuyor.
Ki yendiler 1-0.
O Manay golü atan neydi, bir yeni oyuncuları var ileride. Adını unuttum.
Manay abi.
Manay'la bir
Bir tane daha var.
Koita'yı mı diyorsun?
zenci oyuncu.
Feyde Koita.
Koita.
Kasımpaşa'dan giden.
Koita'dan <clears throat> ziyade Koita, bir de soldaki oyuncu var.
Meni diye bir çocuk
Meni
Gradel mi?
Meni.
inanılmaz bir forvet uyumu var.
Menik.
Dikine çok hızlı gidiyorlar. Yani öyle Koita ile Meni Manay'ı da bozuyor. Yani Fenerbahçe'nin gerideki hele Çağlar'la oynarsa tamam, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Çağlar Bonucci mesela nasıl olur abi?
Yani abi Çağlar da yanlış transfer.
Niye Çağlar bunu? Serdar olamayacak mı?
Ya yanlış transfer.
Ya da Serdar da fark etmez ki abi.
Serdar tamam yine tutuyor şeyi var ama Çağlar çok titrek oynuyor. Hele oyun kurmaya giderse devamlı hata yapıyor orada.
Şimdi Oosterwolde de yok. Sezonu kapattı.
Evet.
Onlar için önemli bir oyuncu.
Sezonu kapattı abi.
Bekoa'da da bir şey. Yedek ama sakat.
BKO'da hiçbir şey yok.
Ben anlamıyorum nasıl bir şey.
Ben mesela Rakic mi alınan, Milan'dan alınan neydi?
Becao fena oyuncu değil normalde de. Krunic.
Krunic.
Ben onun oyundan bir şey anlamadım ben. Ben onu niye İsmail Kartal oynatır?
Ya
Ben hiçbir şey anlamadım.
Vallahi bu adam Milan'a nasıl gitmiş? Ben Krunic'ten daha iyi oyuncuydum.
Ben bu Krunic'in sen mi?
Benim ya, sağ ayağım etmez.
Sen manyak mısın?
İlk defa yani şey yapayım ukalalık.
Sen
Oo.
Abi ya o öyle de biz kendi aramızda konuşuyoruz.
Evren Turhan. Krunic benim sağ ayağım etmez. At. Biz bizeyiz.
hayır şimdi
Şu anda
ekran kaydı aldılar abi.
10 bin kişi var abi zaten.
<laughs>
Durduramazsın ki yani.
Kusura bakmasınlar, orada mütevazı olamayacağız yani.
Tabii. Bu gerçek bu abi.
senin yarım ayağın etmez. Sen manyak mısın? <laughs>
Bir dakika o zaman şöyle yazalım. Evren Turhan, Krunic benim sağ ayağım etmez. Oktay Derelioğlu senin yarım ayağın etmez.
Alımda mesela işte devre arasında Krunic, Çağlar, Bonucci. Ben bunlar niye alındı? Ne diye alındı? Ben anlamadım.
Bonucci yardımcı hoca olarak.
Ya ben anlamadım ya. Yani yanlış transferler atılıyorlar sokağa yani transfer değil bunlar ya.
Gürmana Samet.
Çünkü niye?
Ya Cengiz'i yani İstanbulspor'a 4 gol attı diye mi aldın?
Bonucci'yi aldın, 2 hafta sonra gittin Çağlar'ı aldın. Ben onu söyledik zaten.
Tabii.
Yani mesela.
Manasız yani.
Mana 17 milyon euro verdin, Marsilya'yı zengin ettin ya.
Tabii.
Ya bu hafta bak <laughs> Ümit Hocam hep teknik olarak eleştirdi Fenerbahçe.
Bir de Cengiz'i zengin etti.
Yine de eleştirdi bu haftada. Bu hafta bir şey çıktı sosyal medyada. Fenerbahçeliler niye bu kadar eleştiriyoruz biz? Ya hiçbir zaman eleştirmediniz ki Ümit'ten başka kimse eleştirmedi. Bu hafta niye eleştirilmiş? Öz eleştiri yapmayınca şampiyon olamıyorsun. Herkes mükemmel.
Ama çok iyi gidiyorlar abi. Şu
Herkes çok iyi. Abi bir de kötü olanlar var ama. Nasıl Galatasaray'da söylüyor Zaha Ziyech'in olmadı.
ne gibi?
Sen de Cengiz'i konuşacaksın. Becao, Bonucci yani bu şampiyon olamadın mı?
Oosterwolde sakat.
He? Oosterwolde geç. İyi oyuncu. O yani ona bir şey demiyorum ama alıp da oynatamadın sana bir
Livakovic form tuttu ama.
Livakovic geç form tuttu.
kat
Çok
Geç form tuttu.
bir tane de maç alsın
çok geç.
Alışma.
abi Hırvatistan'ın milli takım kalesi.
Tabii.
Evet maçı aldı ama bir tane de alsın abi artık. Muslera her sene 30 tane maç alıyor.
Bugün de çok iyiydi Muslera bence.
Yani evet.
Net pozisyonları biz farkında değiliz ama bir iki tane net pozisyon var.
Çıkardı karşı.
Ya Muslera her zaman yani Galatasaray bu işi çok iyi yapıyor.
Değil mi?
Kale işini.
Kaleci kültürü.
Yani şimdi geç Taffarel bizim zamanımızdan geldi.
Mondragon.
Mondragon. Ondan sonra
Simovic.
Arada mesela
Simovic.
daha öne git, Simovic'e git.
Leo Franco iyiydi.
Ve şimdi
O iyi.
Ya yok yok.
Leo
Muslera ve
Devam etmedi.
Franco ne abi?
mesela yok yok. Onlar arada gelenler.
Napoli'de oynuyor.
Özür diliyorum. De
Mallorca'dan
Sanchez.
Sanchez iyiydi.
alınan.
Leo Franco değil.
De Sanchez da bir yıl oldu gitti.
Gitti.
Morgan De Sanchez iyiydi.
Arada giren çıkan oldu ama şimdi bu saydım tabii
Friedel de iyi kaleciydi.
Fredel.
daha öne gitti, daha geriye gitti. 90'lı yılların başına gitti mesela Ümit. Yani bu saydığımız yıl sayısı da 30. 30 yılda hep kalesi iyi oldu şeyin. Mesela ben antrenörüm. Bana deseler ki atanım mı tutanım mı? Bir tanesi 30 gol atıyor ama bir tanesi de Muslera gibi bir kaleci.
Her ikisi de. Tamam.
Bir tanesini seçeceksin. Ben kaleyi seçerim.
Kimi?
Abi Muslera bu yıl 17 maçta gol yememiş.
Ben kaleyi seçerim. Her zaman kale yememek seni oyunda tutar.
Fenerbahçe'de
Ben de
Hatırlayın Hamza Hoca dönemini. Hamza Hoca'yı şampiyon yaptı adam ya.
Tabii öyle kurtardı.
<laughs>
Fenerbahçe'nin de bir tek mesela Schumacher dönemiydi.
doğru.
Onun dışında hep yerli kaleci. Engin, Rüştü, Volkan.
Galatasaray'da hep yabancı. Çok, bak ikisi çok şey.
Galatasaray'da hep yabancı.
Ya bir Rüştü dönemi bence iyidir o dönemde.
Engin, Rüştü, biraz Volkan.
Onun dönemin dışında Volkan da iyidir.
Volkan var abi. Engin abi dönemi de iyiydi abi. Engin
Engin,
Ama mesela
abi.
Rüştü, Volkan işte abi.
Ha.
Livakovic de 11 maç gol yememiş bu arada.